Fahrettin Koca'dan ve Bilim Kurulu üyesinden son dakika açıklamalar. Fahrettin Koca, ağır hasta sayımız dünden 100 fazla, bu artışa engel olmak zorundayız dedi ve Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın ise Türkiye'nin çok zorlu bir kış mevsimi geçireceğine vurgu yaparak herkes hazırlıklı olsun dedi. Detaylara geçmeden önce aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız son gelişmelerden haberiniz olur. Şimdi detaylara geçelim. Türkiye'de son 24 saatte maalesef 1 Mayıs'tan beri en yüksek vefat sayısına ulaşıldı ve 81 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Yeni hasta sayısı ise 2311 oldu. Bakan Koca ise ağır hasta sayımız dünden 100 fazla, bu artışa engel olmak zorundayız ifadelerini kullandı. Bugün tespit edilen 2311 hastamız var. Ağır hasta sayımız dünden 100 fazla. Hastalığa yakalanmayı göze alacak kadar mecbur olmadıkça temas ve hareketlilikten uzak durun, hijyene önem verin, maske kullanın açıklamasını yaptı Sayın Fahrettin Koca. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın ise herkes hazırlıklı olsun dedi. Gelen verilerin ciddi önlemler alınması gerektiğini işaret ettiğini söyledi ve bunu anlamak için 10 gün sonraki tabloya bakması gerektiğini de altını çizdi. Eğer zorunlu değillerse evlerinden kimse çıkmasın, durum o denli sıkıntılı uyarısında da bulundu. Büyük tehlike altındayız. Sonunda bu noktaya gelindi. Şimdi ağır bir kış geçireceğiz. Herkes buna hazır olsun. Özellikle bizim için zor aylar Kasım ve Aralık olacak gibi görünüyor. Dünya gibi bütün Türkiye'de de yükseliyor ve hiçbirinde durum iyi değil. Havaların soğuk gitmesi halinde içeri kapanma daha da artacağı için tedbirlerin de yeterli olmayabileceğini vurgulandı. Sizce bu denli neredeyse Mayıs ayından beri en yüksek vefat sayısına ulaşıldı. Sizce ne gibi tedbirler gelmeli? Artık sokağa çıkma yasağı gelmeli mi? Lütfen görüşlerinizi bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gündemle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.